bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedinin siyasi boyutu, ideolojik çatışmalar ve derin şüpheler. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, Türkiye'nin yakın tarihinde yalnızca bir katliam değil, aynı zamanda siyasi gerilimlerin, devlet içi çekişmelerin ve toplumsal kutuplaşmanın sembolik bir dönüm noktasıdır. Bu trajedi bin dokuz yüz yetmişlerin kanlı siyasi ikliminde filizlenen güç mücadelesinin bir sonucu olarak okunabilir. bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'si, Soğuk Savaş'ın etkisiyle derin bir ideolojik bölünme yaşıyordu. Sol hareketler işçi hakları ve anti-emperyalist söylemlerle yükselirken, sağ gruplar milliyetçi muhafazakar bir çizgide devleti komünizm tehlikesine karşı koruma iddiasındaydı. Bu dönemde A B D destekli kontrgerilla faaliyetlerinin Türkiye'deki varlığına dair ciddi iddialar vardı. Özellikle Özel Harp Dairesi gibi birimlerin sol hareketleri bastırmak için provoke edici eylemler düzenlediği söylentileri bir Mayıs katliamı sonrası daha da güçlendi. O gün Taksim'deki saldırıların kim düzenlediği hala belirsiz olsa da olayın siyasi arka planına dair iki temel teori öne çıkar. bir. Derin devlet teorisi. Saldırıların devlet içindeki antikomünist unsurların sol hareketi zayıflatmak için planladığı bir provokasyon olduğu iddia edilir. Intercontinental Oteli'nden ateş açanların istihbarat birimleriyle bağlantılı olduğu ve olayın on iki Eylül darbesinin zeminini hazırlamak için kasten göz yumulduğu savunulur. iki. Sağ grupların rolü. Ülkücü militanların veya diğer sağ örgütlerin DİSK'in kitlesel etkisini kırmak amacıyla katliamı gerçekleştirdiği yönünde iddialar mevcuttur. Ancak resmi soruşturmalar hiçbir teoriyi somut delillerle destekleyemedi. Tanıkların ifadelerinin tutarsızlığı, delillerin kaybolması ve davaların zaman aşımına uğraması, devletin olaya ilgisizliğini değil, kasıtlı bir örtbas politikasını akıllara getirdi. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin toplumsal meşruiyetini sağlamak için kullanılan argümanlardan biri haline geldi. Darbeci generaller anarşi ortamını bahane göstererek sendikal hareketi ve sol muhalefeti susturdu. Taksim Meydanı'nın iki bin ona kadar bir Mayıs'a kapatılması bu tarihin siyasi bir tabu olarak kalmasını sağladı. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi yalnızca işçi sınıfının değil, demokrasi mücadelesinin de kaybıdır. Olay, Türkiye'nin demokratikleşme sürecinde hesaplaşılamayan bir geçmişin yükünü temsil eder. Siyasi iktidarların hala bu tarihle yüzleşmekten kaçınması adalet arayışını güncel kılıyor. Bugün dahi kimin işine yaradı sorusu cevapsız kaldığı sürece bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi siyasi bir yara olarak kanamaya devam edecek.